Benden al, çıkmaz sokaklarımı, al hepsini senin olsun.
Böyle bir şey ya.
Bir de sen tad onları.
Abi şöyle mi gidiyoruz? Kanka yanlış kesim koymuşlar, o yüzden koşarak geldim buraya.
Bilir misin, gözünü tavana dikip saatlerce bakmayı? Bilir misin, takvim nedir, mevsim nedir unutmayı? Bilir misin, hayatta mıyım diye nabza parmak basmayı? Al gece yarılarımı benden, al çıkmaz sokaklarımı, al hepsini senin olsun.
Beraber okur muyuz?
Bir de sen tad onları.
Şimdi birlikte lütfen.
Al bu ağrıyı benden, al aslan sütü akşamlarımı, al hepsini senin olsun. Bir de sen yaşa onları. Bilir misin, gözünü tavana dikip saatlerce bakmayı? Bilir misin, takvim nedir, mevsim nedir unutmayı? Bilir misin, hayatta mıyım diye nabza parmak basmayı? Al gece yarılarımı benden, al çıkmaz sokaklarımı, al hepsini senin olsun. Bir de tad onları. Al bu arıyı benden, al aslan sütü akşamlarımı, al hepsini senin olsun. Bir de sen yaşa onları. Al bu arıyı benden, al aslan sütü akşamlarımı, al hepsini senin olsun. Bir de sen tad onları. Çok teşekkür ediyorum.
Ağzına yüreğine sağlık, ne güzeldi.
Gökay'cığım çok teşekkür ediyorum.
Vallahi billahi kulaklarının pasını sildim.
Zakkum grubunun muhakkak biliyorsunuz çok güzel bir şarkısı. Ben de okumayı çok istiyordum. Sağ olsunlar, ricamı kırmadılar. Okuduk ama şimdi yepyeni şarkılar geliyor.
Ne güzel.
Üst üste Allah nasip ederse onları da sizlerle paylaşmak için sabırsızlanıyorum, heyecanlıyım.
İnşallah.
Herkese saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Sizleri de tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok şıksınız her ikiniz de.
Biz tebrik ediyoruz.
Eksik olmayın efendim ama bir şey söyleyeceğim, bana bak, ben bu ceketi sonradan Oktay'a armağan edeyim.
Muazzam ödülünüz, muazzam sesiniz.
Seninle çok güzel oldu bu.
Lütfen, ben bayıldım zaten.
Oktay.
Ya da ya da Gökay'cım, Gökay'cım ya da istersen onu elbisesini ben alayım, devam edelim.
Evet.
Ee, biraz uyanık olur musun artık yani lütfen artık.
Ya da, ya da, ya da canımın içi.
Evet. Çok teşekkür. Çok tebrikler.
Ayağına yüreğine sağlık.
Tebrikler. Fotoğraf alalım.
Fotoğrafımızı da verelim birlikte.